Enes aşkım benden ne derneği dinliyorum diyen erkeklerin bir numarasından üstün bir ses gördüğümüz bugün geldi. Bugün Spotify iki bin yirmi beş yılında yargıları.
Birkaç kez kayıt denedim. Arkadan çok fazla ses geliyor, artı olaraktan kampüsteyim ya, yemeğe gidiyorum. O yüzden biraz hızlı konuşacağım. Birincisi iki x almama gerek kalmadı, sağ olasın. Video kendisi zaten iki x almış. Büyük ihtimalle sadece ses değiştirme şey koymuşumdur. Ona rağmen zaten siz kim olduğunu biliyorsunuz yani. İsim vermeyeceğim ama kendi kim olduğunu biliyorsunuzdur. Ya şimdi şöyle bir şey var, Instagram çok fazla gereksiz insanı öne çıkarıyor. Ve şöyle bir şey var, kızın başta dediği e, Ahmet Kaya mevzusu gerçekten çok gereksiz. Yani bir insan Ahmet Kaya dinliyorsa asıl kaliteli bir insandır. Yani sizin gibi Kendrick Lamar, ne bileyim K-pop fanı falansa yani harbiden kalitesiz bir insandır amına koyayım. K-pop dinleyen insan en kalitesiz insandır. Ben size öyle söyleyeyim. E, ikinci olaraktan da Türkçe rap'e laf etmiş. <laughs> Yani Türkçe rap'e laf etmiş ve diyor ki Motive'ye dediği şey söylüyorum. Amerikan rapine en yakın insan ama gene de sevmiyorum. Kardeşim rapten bir sikim anlasaydınız zaten. Spotify üzerinden öyle iki yüz seksen K'lık bir e, boomer'dan başka bir şey olmazdı. Sen büyük ihtimalle zaten kendini üstün gören bir pick me girl'den başka bir şey değilsin amına koyayım. Yani gelip de böyle millete laf sallamak, milletin <laughs> erkeklere özellikle laf sallamak ve e, birilerinden rage bait kasmaktan başka bir işiniz yok. Siktirin gidin, ne yapıyorsanız yapın amına koyayım ama Instagram'da Instagram içeriklerini bırakın. Lütfen, baba parası yiyorsunuz amına koyayım.